Kayaçları buraya getirdik. Sizlere tanıtıyoruz. Ülkemizin de kayaç ve madenler bakımından ne kadar zengin olduğunu bu müze sayesinde, açık hava müzesi sayesinde öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi siz zaman, kısa bir zaman, yaklaşık kırk beş dakika veya yarım saat içinde tüm Türkiye'nin taşlarını, seksen bir vilayetin seksen bir önemli taşını görmüş olacaksınız. Mekan, hepsi küçük bir alanda ve zaman, mekan ve para. Şimdi tüm Türkiye'yi siz e, diyelim ki yarım saat içinde dolaşabilir misiniz? Belirli bir bütçe ayırmanız lazım. Zaman da yetmez.
Çok zaman gerek.
Ama ben sizin adınıza kurumumu da desteğini de arkama alarak Orman Genel Müdürlüğü'nü bu Kayaç Parkı'nı oluşturdum. Bu kayaç, Kayaç Parkı'nı oluştururkendeki amacım neydi? Türk gençliğine ve meslektaşlarıma Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğini, zenginliğini anlatmak için, topraklarını anlatmak için önce kayaçlardan başlamak gerekiyor. Çünkü kayaçlar kimyasal ve fiziksel ayrışma sonucunda toprak oluşturuyor. Toprağın geldiği yerleri bilmemiz için önce kayaçları tanımamız lazım. Kayaçların özelliklerine göre de bir miktar kısmı toprak oluşuyor ya, bin, yüzlerce bazen binlerce sene sonucunda. Nasıl bizim bir annemiz babamız varsa toprağın da annesi babası, bir yerde annesi ana kaya diyoruz ya, kayaçlar. Babası da iklim, bulut mesela düşün, anlatabiliyor muyum? İkisi birleştiği zaman e, top, yani canlılar oluşuyor. Bu canlılardan da a, bitkiler oluşuyor mesela. Benim e, uzmanlık alanım orman, toprak ve ekoloji. Bit, bitkilerin e, yetiştiği ortamlar hangi toprakları istiyor? Yetişme ortamlarına göre hangi bitkiyi nereye dikelim, hangi bitkileri nereye dik, dikmeyelim? Bu da çok önemli. Doğru, hani doktorun reçete yazması gibi, anlatabildim mi? Hastayla işte uğraşıyor, bakıyor, ondan sonra onun tahlillerine göre ona bir ilaç yazıyor. Her bitki her yerde olmaz. Bunun için de o toprağın özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Toprağın özelliklerini bilirken de biraz öncesinde de ana kayaları tanımamız gerekiyor. Burası açık hava sınıfı olarak pandemi öncesinde yapıldı. Burada yaklaşık iki bin on sekiz yılında beş bin kişiyi ağırladık ve devletin bana ormancılığımız enleri ödülünü de verdi. Böyle anaokulundan, ilkokuldan, üniversiteye, liseye kadar çeşitli öğrenciler geliyor izin alarak. Biz burada onlara Türkiye'nin kayaçlarını tanıtıyoruz. Gelin bakalım. Şimdi beş bin e, dönümlük, yani beş dönümlük bir yer, beş bin metrekarelik bir yer. Şu an siz buradasınız. Kayaç, şu, şunlar yürüme yolları üçe ayrıldı. Bu taraflar magmatik kayaçlar. Bu taraflar tortul kayaçlar. Bu taraflarda metamorfik kayaçlar. Magmatikler volkanın en derinlerinden gelen kayaçlar. Tortullar ince olup hafif olup böyle yorgan gibi yüzeyi örten kayaçlar. Tortullar burada. Türkiye'de yaklaşık yüzde yetmişi tortul. Bu tarafı öğrendiniz miydi? Türkiye'de e, karşılaştığınız kayaçları az çok öğren-, öğrenmiş olursunuz. Bu ikisi de hani siyahla beyazın birleşmesinden kahverengi oluyor ya, onun gibi düşünün. Melez olan metamorfik kayaçlar. Magmatiklerden başladık. Granit çok önemli.
Oo, granit.
Konya'dan geldi. Ama ben size birazdan Uludağ'dan gelen graniti de göstereceğim. Bu Giresun'dan geldi.
Burada da YouTube'da bulduğum bir şeyi, çalışmayı e, Türkçeleştirerek sizlere anlatmak için oluşturdum.
Onu mu?
To- topraklarda aynı kayaçlar gibi üçe ayrılıyor. Kumlu, tozlu ve killi topraklar. Bir, bir bardak suyu, üçüne de birer bardak, üç bardak suyu döktüğümüzde hangisinden daha çabuk aşağıya su süzülür? Onun deneyini yapıyoruz. Sen söyle bakalım Bulut, kumlu mu toprak daha çabuk süzer, kirli bir toprak mı daha çabuk süzer? Kil. Sence?
Ben de
Kum. Bakın şu an ee, bir tren geçiyor. Çocuklar hiç düşündünüz mü? Bindiğimiz araçlar, trenler geçmişte bir taştı, biliyor muydunuz? Madenlerden yapıldı. Mesela o hangi madenden yapılmış olabilir tren ve rayları?
Demir.
Demir. Birazdan ben size demiri de göstereceğim. Ee, madde katı, sıvı ve gaz halinde. Şu an gördüğümüz taşlar katı halde. Ama biz bunları altı yüz sekiz yüz derecede ısıtırsak sıvı hale geçiyor. Sıvı hale geçtikten sonra, erittikten sonra da biz onları istediğimiz gibi kalıplara dökerek endüstride kullanmış oluyoruz. Demir çelik sanayinde kullanmış oluyoruz. Madenler bu, bu, bu kadar önemli hayatımız için. Mesela toprağın gözünde gözlük var. Acaba gözlüğün camı hangi madenden yapılmıştır biliyor musun?
Kum.
Kum ve kuvars değil mi? Kuvars camı diyoruz saatlerimizde falan.
Aynen.
Yani kum olmasaydı o gözlüğümüz olabilir miydi?
Hayır.
Camlar olabilir miydi? Aynalar olabilir miydi? O yüzden hayatımız aslında dolaylı olarak madenlere bağlı ama biz bunun farkında değiliz. Mesela biz madenlerden, mesela şunu da anlatayım size. Ee, ot, su bitkileri yiyen büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarımız var değil mi? Madenlerde bitki besin maddeleri var. Çözülüyor. O çözülen şeyleri bitkiler kendi bünyesine geçiriyor. Bitkileri hangi büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar yiyor? Biz de onları keserek yiyoruz. Dolayısıyla madenlerden dolaylı bir şekilde bizim vücudumuza da e, elementler giriyor değil mi? Doğada ne kadar element varsa üç aşağı beş yukarı belirli oranlarda bizim vücudumuzda da var. Biz de doğaya a, ait bir varlığız. Doğadan geldik, doğaya gidiyoruz. Buradaki cevap neydi? Kum. Kumlu topraklar birbiriyle şeyleri daha fazla olduğu için, hava su kapasitesi biraz da büyük olduğu için daha geçirgendir, süzektir. O zaman mesela evimizde annemizin salonundaki bazı bir şey saksılardaki toprağa baktığımızda kumlu bir topraksa sık aralıklarla az az azar vermemiz gerekiyor suyu. Kirli topraksa az aralıkla çok su vermemiz gerekiyor. Çünkü onun suyu aşağıya doğru geçirmesi uzun zaman alıyor. Anladık mı? Mesela ben bitkiyi diktiğimde bitkinin kökleri kumlu toprağı mı, kirli toprağı mı, tozlu toprağı mı seviyor onu da bilmem gerekiyor.
Devam edelim.
Oradaki maden mi?
Buradaki de Giresun'dan geldi, granit. Bir de ben size burada şunu anlatayım.
Hı hı.
Mesela burası çim. Otomatik sulama var. Buradaki de ağaç. Ağacın su isteğiyle çimin su isteği birbirinden farklı. Eğer biz ağaca diyelim günde bir bardak su iç- içiyoruz, tamam mı? Günde on bardak su verirsek o ağaç ne yapıyor? Çürümeye başlıyor ve yanına şey mantarlar geliyor ve onu çürütmeye başlıyor. O yüzden e, her bitkinin özelliklerini, isteklerini de bilmemiz gerekli. Fazlasını verdiğimiz zaman dozaj etkisiyle çok önemli. E, mesela aspirin günde bir tane için diye doktor yazar. Eğer on tane içersek ne olur? Zehirleniriz değil mi? Dozaj çok önemli. Suda da bu aynı şekilde. Mesela karşıya geçelim. Biraz da tortullardan sırayla gidelim. Bu da bir kireç taşı ama Mardin'den gelmiş. Mardin Midyat taşı. Biraz suyun içinde kaldığı zaman yumuşuyor ve istediğiniz gibi şekil verilebiliyor. Mesela bazı dizilerde Mardin'in evlerinde, konaklarında geçiyor ya, işte onların binalarının yapılması o şekilde. Şimdi ben size çok güzel bir taşı anlatacağım. Hiç Denizli'ye gittiniz mi?
Yok.
Pamukkale'ye gittiniz mi? İşte Pamukkale'nin taşı, dokunabilirsiniz.
Pamukkale'ye gittim.
Evet, kireçli sularla yıkanla, yıkana yıkana sarkıt likitler oluşuyor. Mesela Antalya'da da böyle bir mağara var, Alanya'da. Biliyor musunuz? Dim mağarası. Şimdi bu taşın içini de görelim.
Ee, hayır.
Ben sizin için kestirdim.
Biz bi, bi- biz dün e, şeyden hangi mağaradan geldik?
İn suyu.
İnsuyu mağarasında.
Aa, o da çok güzel.
Evet.
Ee, Burdur'da değil mi?
Evet, Burdur'da.
Tamam. Şimdi dokunabilirsiniz sevgili gençler. İçi de böyle.
Oha. Oha.
Aslında bu bir traverten. Mermeri biliyor musunuz? Hani mutfak tezgahlarında olur.
Aynen aynen.
Mermerin önceki hali. Daha sertleşmemiş, olgunlaşmamış. Da, biraz daha sertleştiği zaman ileride göstereceğiz. Metamorfik kayaçlarda anlatacağım. Mermer. Bu şu an traverten.
Vay be.
Ama hidroklorik asitle anlattığımızda köpürür. Buradaki gördükleriniz mesela şu köşe, köşeli olanlar, kesme şeker gibi olanların her birisi e, ihraç edilen, yurt içi ve yurt dışına satılan malzemeler. Traverten, orada pembesi var. Bu Gümüşhane'den geldi. Bu Anıtkabir'e gittiğimizde Atatürk'ün Anıtkabir'in dış sütunları işte bununla traverten.
Ha. Demek ki bundan yapılıyor bu.
Traverten bundan yapılıyor. Bu da sarı renkli olanı.
Üstü turuncu.
Eski pazardan gelmiş. Peki Antalya'nın falezlerini ben size göstereceğim. Bakın sizin Antalya'dan geldi.
Oo.
Böyle kesilmiş olsa bu şekilde olacak. Bu doğal hali. Bakın şimdi travert taşlardan toprak nasıl oluşuyor onu gösteriyorum. Bakın dokunun şunun içine, bakın kuş yuvası gibi içeride ne var? Toprağı gördün mü toprak?
Toprak.
Hem de kırmızı renkli. Kırmızı Akdeniz terraroza toprağı.
Aa.
Yani taşlar uzun yıllar geçtikten sonra mesela bu süzek gibi yağan yağmurlar geçirebiliyor. Toprak oluşumuna sebebiyet veriyor. Bakın yukarıda da bazı bitkilerin tohumlarıyla yavaş yavaş büyümeye başlamış.
Abi burada ametist var mı?
Var. Benim odamda var.
Gel bakalım. Ama ametisti benzeri başka bir taş var. Onu göstereceğim sana. Mesela Uludağ'a gittik. Size iki tane de hediye edeyim. Granit. Uludağ'ın altındaki kayaç bu.
Aa, güzel.
Tamam mı çocuklar?
Hı hı.
Dokunabilirsiniz. Ben buna siyah beyaz hangi futbol takımımızın rengi?
Ee, Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Aklınıza granit gelsin. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz.
Anne buradan da bir anımız oldu granit.
Ankara'nın yakınında Hüseyin Gazi Dağı var.
Evet.
Hüseyin Gazi Dağı'ndan çıkan taş.
Wow.
İlk, ilk meclis binası ve Ankara'nın e, büyük eski binaları hep bu taşla yapılmıştır. Nedir bunun adı? Bak orada yazıyor Toprak, okur musun?
Andezit.
Andezit. Çok güzel bir taş. Eskiden yürüme yollarını falan bununla yaparlarmış. Granitin e, sertlik bakımından bir aşağısındaki taş. Şimdi Eskişehir'in üç tane beyazı çok ünlü. Onlardan birincisi de bu. Manyezit. Dokunabilirsiniz. Deniz kabuğu şeklinde kırılıyor.
Wow.
Bu taşın bir özelliği var çocuklar. Az evvel anlattım ya. Buradaki bütün taşlar beş yüz altı yüz derecede sıvı hale geçerken, erirken bu taş bin iki yüz dereceye kadar dayanıyor.
Oo.
Dolayısıyla büyük kazanların dış çeperlerini bu taşla yaptığımızda, yani manyezitle yaptığımızda demir çelik sanayi için çok büyük bir e, önem arz ediyor. Bu taş da dünyada en çok bizde çıkıyor ve Eskişehir'de çıkıyor. Biz bu taşı yurt dışına ihraç ediyoruz. Avusturyalılar işletiyor buradaki madeni. Orada da aynısı var. Manyezit. Şimdi dünyada çok önemli bir taş. İkinci beyazımız Eskişehir'de de çok meşhur. Seyit Gazi yolundan Antalya'ya dönerseniz Kırka'da bor.
Bor.
Ve orada uzay sanayinde kullanılıyor, temizlik sanayinde kullanılıyor. Ee, kullanılmadığı yer yok. Çok değerli bir taş.
Boru biliyorum.
Yalnız bor bir tuz. Ee, bakın üstüne şemsiye gibi şey yaptım, çatı yaptım. Ee, toprağın altından dışarıya çıktığı zaman yavaş yavaş erimeye başlıyor. Devam ediyoruz.
Ben boru fen bilimleri dersinden biliyorum.
Bazaltımız. Bakın oradaki de bazalt. Ee, kar yağdığı zaman kardan adama benzeyecek şekilde yapmıştım.
Zaten.
Yukarıdaki yuvarlağı da kafası. Bakın bazalt. Ben size bazı ufak taşlar kestim. Onlardan örnek vereceğim ama elinizi kesmesin. Birazdan anlatacağım. Obsidyen.
Obsidyen. Abi bizde de obsidyen var.
Tamam.
Ee, Bulut ben bunu alsam.
Tamam. Al.
Çukurunu sen alsam.
Küçük. Bu taş çocuklar yeri geldiği zaman anlatayım. Avcılık toplayıcılık zamanı uygarlık açısından çok önemli bir taş. Kazıyorlar ya. Çok sert, e, bıçak gibi keskin, tamam mı? Mızrak uçlarında kullanmışlar. Yabani hayvanları avlamak için. Eskiden atalarımız.
Aynı zamanda oklarda.
Evet, oklarda. Aynı zamanda ilk kafatası ameliyatını neşter yerine bununla yapmışlar. Aynı zamanda bayanlar eskiden ayna yokken bunu ayna yerine kullanmışlar.
Çünkü bu doğal cam.
Volkan camı. Evet, bravo. Gelin bakalım.
Ya bunları alabilir miyiz biz?
Aldınız ama e, cebinize koyun.
Ha.
E,
Tamam.
O, özellikle o kesici dikkat edin. Bir de e, e, en kısa zamanda elinizi yıkayın.
Okey.
Yıkadıktan sonra elinizi ağzınıza veya gözünüze değirin.
Tamam.
Bazı taşlar çocuklar için alerji yapabiliyor. Bunu da unutmayın.
Yok, bizde obsidyen obsidyen var.
Konglomera. Bakın orada da kesilmiş. Çocuklar şunu unutmayın. Hiçbir taşı dışına bakarak tanımaya çalışmayın. Mutlaka içini kesip içini görmemiz gerekiyor. İçinde çok güzellikler saklı. Bakın burada da öyle bir taş var. Şimdi buranın en değerli taşını ben size gösteriyorum. Manevi olarak en değerli taşı. Bakın yıllık halkaları göreceksiniz. Eskiden bir çam ağacıymış bu. Tavşanlı'dan geldi. Yıllık halkaları bile var. Ağaç taşlaşmış. Nasıl olmuş diye sorarsanız. Soruyor musunuz? Anlatayım mı?
Evet.
Bakın burada da kabuklarına dokunabilirsiniz. Milyonlarca yıl önce. Şimdi bizim içimizde su var değil mi?
Evet.
Derilerimizde de böyle bir boşluklar var. O terlediğimiz zaman derilerimizin dışında o terlediğimiz su çıkıyor değil mi?
Aynen.
Ağaçlarda da aynı şekilde çıkmış, içine çok ince kum malzemeleri gelmiş. Biz ince kuma ne diyoruz? Silex diyoruz. Sileksleşmiş ağaç bu da. Taşlaşmış ağaç fosili.
Bu sarının bir kabuğu.
Bu bir fosil aslında.
Bu sarının kabuğu düşün.
Yok bu, bu şey bu, bu bunun değil.
Ha.
Tamam mı?
Okey.
Dokundunuz mu? Şu an siz tarihe dokunduğunuz zaman tarihe yolculuk yapmış oluyorsunuz.
Aynen.
Gelin şimdi obsidyeni anlatayım.
Obsidyen mi?
Evet, obsidyen burada.
En sevdiklerinden biridir.
Nereden gelmiş olabilir? Sönmüş volkanın yakınlarında bulunur. Türkiye'de kaç tane sönmüş volkan var? Nerelerde var? Antalya'da var mı mesela?
Evet, sanmıyorum.
Sanmıyorsun. Nemrut, Süphan, Ağrı, Tendürek değil mi? Kayseri, Erciyes.
Aynen, ağrı da özel.
Evet. Bu da Sarıkamış'tan geldi. Kars taraflarından geldi.
Vay.
Bunun beyazı ve kırmızısı da var.
Aa, onlar obsidyen.
Neydi bunun adı? Obsidyen. Şimdi sizi Diyarbakır'a götürüyorum. Bunun üstüne de çıkabiliriz. Hadi gelin. Diyarbakır'ın kalesine çıkıyoruz çocuklar. Bu ikisi de bazalt. Tamam mı?
Vay.
Çin Seddi'nden sonra en fazla uzunluğu gözüken şeyde de e, Google Earth'te de görülebilen e, insan yapısı, sütunlar, kale duvarları bunlarla. Niçin bununla yapmışlar? Çok sert olduğu için.
Aynen sert.
Haydi gelin.
Hem de bayağı.
Şimdi arabalarda kullanılan bir madeni anlatacağım size. Biraz daha çabuk. Krom.
Krom. Krom.
Çanakkale çam taşı.
Çakı.
Mezarlıklarda kullanılan Selçuklular zamanındaki Bitlis ahlat taşı. Yumuşak bir taştır.
O volkan camı vardı ya, obsidyen beş yüz altı yüz derece ısıtıldığında perlit oluşuyor. Perlit. Perliti de biz toprak karışımında kullanıyoruz. Bu da pomza. Bundan da alabilirsiniz. Bayanlar bunu bilir ama ismini bilme, ismini o bayanların anlayacağı dilde söylediğim zaman pomza. Yani topuk taşı diye geçer. Kotların parlatılmasında var ya, püskürtüyorlar da maviler biraz beyazlaşıyor.
Hı hı.
İşte bu taşla. Bu taşı suyun içine attığımızda deney yapabilirsiniz.
Aa.
Alıp götürün, evde deneyin. Bu taş suyun içinde yüzüyor. Batmıyor. Çok hafif. İçinde hava kabarcıkları var.
Tamam.
Tamam. Volkan curufu.
Ee, iki tane kovada aynı taşı benziyor değil mi?
Vay, birisi perlit.
Ha.
Birisi obsidyenden gelme. Diğeri volkan tüfünden gelme. Mesela şuradaki volkan tüfüydü.
Ha, tamam. Okay. Abi yalnız bizim evimizde de Volkan'ın direkt taşı var.
Volkanın. Adı ne?
İtalya'dan babam getirmişti.
Bilmiyorum ama
<chuckles>
Bu da sevgili gençler, Türkiye'nin en büyük barajı hangisiydi? Yakınlarda açıldı. Artvin'in Yusufeli'ndeki. O bölgeden geldi. Az evvel treni gördük ya. Trenin ham maddesi neydi? Hangi taştan yapılıyordu? Demir.
ee, demir.
İşte demir, hematit. Bu eritildiği zaman demir oluşuyor. Bu eritildiği zaman gümüş oluyor. Kütahya'dan geldi.
Yani bu gümüş sayılır.
Bir kısmı, hepsi değil.
Ha.
Biraz daha. Yine volkan tüpümüz. Orada e, traverteni göstermiştim ya, Pamukkale.
Hı hı.
Onun farklı bir versiyonu Onyx mermerin böyle renkli olanı yurt dışında satılıyor.
O ne? Abi bize bunların böyle kolyeleri var.
Parlatılmış hali süs taşı olarak kullanılıyor.
Bize bunların kolyeleri var bazılarının.
Hmm. Bak arkasını da görebilirsiniz. Bakın demirler var, kırmızı kırmızı. Bizim vücudumuzda da demir nerede var en çok?
En çok şey.
Neyimiz aktığı zaman kırmızı akıyor? Kanda, kanda da var demir. Bu da demir. Bu da alüminyumun ham maddesi. Alüminyum teneke kutularda bir şeyler içiyoruz. İşte bundan yapılıyor. Devam edelim.
Şimdi burada şans taşı var mı şans taşı?
Yok. Bunu Elif Hanım'a hediye edelim. Çiçek gibi açılmış.
A! Çok güzel, çok teşekkürler.
Ne ağacımız?
<chuckles>
Sizin Torosların sedir ağacının.
Sedir ağacı.
Gelin, içinde mutlaka tohumları vardır. Devam ediyoruz.
Anne sakın ha.
Geçen Celal Şengör hocamla da görüştük.
Tabii ki de.
O da Eskişehir'e geldiğinde ziyaret edecek.
<chuckles> Çok güzel.
Şimdi çocuklar, bunlar mikaşit. Böyle parça parça koparabilirsiniz, tamam mı? Toprak olur. Dokunun. Ahmak altını diye de geçer. Bunlar döven. Geçmişte biçer döverler olmadan önce sapla samanı ayırmak için bu alet kullanılıyordu.
Hımm.
Altında taş var, görüyor musunuz? O gördüğünüz çakmak taşları.
Aa.
Bakın burada da var. Bu mavi olanı, o beyazı, bu mavisi kalseduan.
Çakmak taşı. Aa, burası Güzel.
Yani şeylerin, kumların çok sıkışmış hali. Anlatabildim mi?
Aha.
Kalseduan bu mavi renklisini Çin'e satıyoruz, çok pahalı. Süs taşı olarak tekrar bize geri geliyor. Şimdi Eskişehir'in ben size örnek olarak hediye edebilirim.
Bu ne?
Kalseduan.
Ha.
Tamam mı? Gelin.
Oha.
Eskişehir'in en meşhur üçüncü taşı lüle taşı.
Lüle taşı.
Bunu da ikiye böleyim. Siz bölün sonra, tamam mı? Devam.
Biz evde böleriz.
Babam evde bile.
Bu suya attığımızda yumuşuyor ve süs taşı olarak. Tamam mı?
Anne.
Hı hı.
Bu ne?
Devam edelim.
Hı hı.
Şimdi dünyanın en meşhur mermerini anlatıyorum size.
Cebimde sığmaz.
Mermer, burası mermer adası gibi.
Dünyanın.
Mermerler genellikle beyaz renklidir ama bu kırmızı.
Hımm.
Kırmızısı da bir, çoğunlukla bizim ülkemizde var. Elazığ Palu'dan geldi.
Elazığ bir şey, şey.
Vişne çürüğü mermeri. Bu da yeşili.
Of, çok güzelmiş gerçekten.
Aynen.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Beyaz Sarayı'nda, Birleşmiş Milletler binasında bile bu var.
Evet. Evet, çok güzel gerçekten.
Bakın buralar mermer adası. Envai çeşit mermerimiz var. Bizim mermerlerimiz e, İtalya'dan daha ünlü. Bakın mermer. Sen ametist demiştin değil mi? Bulut. Gel bakalım.
Var.
Ametistin beyazı kuvars.
Biliyorum. Abi bizde kuars var.
Eğer ametist...
Abi bizim evde kuars da ametist var.
Heh, kuvarsit. Ama bunun içinde magnezyumu biraz fazla olursa amatist oluyor.
O!
Anlatabildim mi? Rengini veren, mor rengi veren amatist.
Hı.
Benim iş
Şey.
Ha.
yerinde var. Çalıyorlar diyerekten burada sergilemiyoruz.
Hı hı.
Biraz da küçük geldiği için.
Tabii, tabii, çok güzel.
Bakın bal peteği gibi ne kadar güzel, gördünüz mü?
Çok güzel ger
Aynen bizde kuarsın taşı var böyle şu kadar.
Evet. Şimdi size fosili göstereceğim.
Peki.
Bitki fosilleri gördük mü?
Aa.
Ne kadar güzel.
A!
Bunlar ne kadar kullanılıyor?
Bunlar kayrak taşı. Bakın her her bir taşın içinde bir şey var, fosil var.
Evet.
Biz bunlardan taşın yaşını ölçmüş oluyoruz.
Evet.
Bunlar tortullarda olur, magmatiklerde olmaz. Bunlar ince incedir. Anlatabildim mi? Defter yaprağı gibi. Doğa da kendi içinde koleksiyon yapıyor. Bazen bunun içinde balık fosili bile görebiliyorsunuz.
Ha.
Hayvan fosili görebiliyorsunuz kemiklerden dolayı.
Vay.
Devam edelim. Şimdi çok önemli bir yakıtımız var. Onu anlatacağım.
Aynen.
Kömür. Gördük mü?
Hı hı.
Kömür.
Kömür de aslında bir maden.
Biliyorum.
Elmas da bir maden. Ama kömürün geldiği yer işte o. Turba. Turba, taş kömürü, linyit, antrasit. Ondan sonra en altta ne var? Elmas.
Aynen.
Elmas uçlu maden. Sertliği on, bütün madenleri delebiliyor. O yüzden de Marmaray gibi tüp geçitleri yaparken bu elmas uçlu madenlerden kullanıyoruz.
İki bilgi verebilir miyim?
Evet.
Elmas ilk bulunduğunda demir bıçakla kesilmeye çalıştığında demir bıçak ilkte kırılmış ama elmasta bir çizik bile yokmuş.
Evet. Çünkü elmasın sertliği on. Devam edelim.
Aynen. Ve aynı zamanda kömür e, milyonlarca yıl sonra minerallerden dolayı elmasa dönüşüyor.
Evet. Evet, kömür nereden gelmiş olabilir?
Şuradan.
Yok. Hangi şehrimizden?
Şehir.
Ee, Antalya.
Sen kaça gidiyorsun?
Dört. Ben dörde
Antalya'da yok.
A!
gidiyorum. Ben dörde gidiyorum.
Hatta bir maden ocağı çöktü falan. Biz çok üzüldük. İşçiler öldü.
Karadeniz'i düşün.
Karadeniz'i düşün.
Karadeniz.
De hangi şehrimiz?
Denizli.
Denizli, Karadeniz'de değil.
Karadeniz'de değil yavrum.
Yukarılarda. Zonguldak Havzası.
Ee, ha.
Tamam mı? Taş kömürü. Bu da e, ha, hayvanların ve insanların da yediği kaya tuzu. Eriye eriye küçüldü.
Aa, kaya tuzu bu mu?
Kaya tuzu deyince de aklımıza Çankırı gelsin.
Ha, tamam.
Burada madeni var. O antimuan. Gitmek üzere. Şimdi ormancılar açısından şurada bir tane serpant, serpantin vardı. Yeşil olan büyük.
Hımm.
O taş e, ye, olduğu yerlerde bitkiler az büyüyor. Bir de şu taş önemli. Bu da jip. Çankırı'da. Bu da hocam çözüldüğü zaman e, köklere tuz etkisi veriyor. Çok fazla tuzu bizi, bizim hangi bitki olursa olsun ağaçlar sevmiyorlar eridiği zaman.
Hımm.
Dolayısıyla büyük boylu ağaç yetişmiyor bunun olduğu yerde. Mesela biz bir tabak pilavımız var. Üstüne yanlışlıkla bir kaşık tuzu boca ettik. Yiyebilir miyiz?
Hayır.
İşte onun gibi düşünün. Şimdi çocuklar bir de siz şunu bilmiyorsunuz. Mesela kumdan, tozdan, kilden ne, neler yapıyor bizim eskiden? Mesela Karadeniz'de değilsek, ağaçlar azsa, İç Anadolu bölgesindeysek bunlardan biz bina yapmışız tuğlalarla.
Wow.
Kerpiç deriz biz buna. İçindeki samanlar da demir vazifesi görüyor, tamam mı? Bunlarla ev yapmışız. Kırmızı kilden ne yapmışız? Çömlek yapmışız.
Aynen, onu biliyorum.
Yeme içme malzemesi yapmışız.
O kadarını biliyoruz.
Az ileride beyaz kil vardı. Ondan da kaolenden de mesela Kütahya'dan geçerseniz Kütahya'nın seramikleri meşhurdur. Onlardan da fırınlarda şey yaparak, ısıtarak daha kuvvetli olması için seramik tabaklar yapmışız. Tamam mı?
Evet. Hı hı.
Evet, şimdi seksen bir tane taşı seksen birinde gördünüz, öğrendiniz. Hangisi en çok aklınızda kaldı veya hangisini sevdiniz?
Ben obsidyen.
Obsidyen.
Kuart.
Kuvars. Bir tek şeyi getiremedim. Peri bacasını getirtemedim. <laughs> Aklımda kaldı. O şu orta göbeğe onu koyacaktım hocam.
Hı hı.
İnşallah ileride olur. Aslında bu seksen bir taş bile sembolik. Bizim ülkemizde madenlerimiz ve taşlarımız bir seksen bir tane daha getirtebiliriz. Mesela sadece obsidyenle siyahını getirdik, kırmızı ve beyazını getirtemedik. Nadir bulunanları da getirmiş olsak Türk gençliğine daha da çok tanıtmış oluruz. Keşke bu Kayaç Parkı her ilimizde olsa, mesela Antalya'da olsa, Antalya'nın çevresindeki taşları bile çocuklar bir temalı bir parkta ya, e, göstermiş ve anlatmış olsak çocuklarımız öğrenmiş olacak.
Evet, evet.
Ne kadar zengin olduğumuzu bazı ülkelere göre, özellikle Avrupa'daki ülkelere göre burada görmüş oluyoruz. Ne var? Taş küre, litosfer, biyosfer, tüm canlıların yaşadığı, hidrosfer, su küre, atmosfer, hava küre. Bunların sayesinde biz canlılığımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı. Ben bir tek litosferi bilmiyordum.
Litosfer taş küre. Aslında şimdi o bunları öğrenmiş oldun değil mi?
Aynen.
Yani kısa zamanda işte burada sertliklerimiz var. Taşları tanımak için. İşte çakıyla deney, işte başka şeyler. Taşları tanımamız lazım. Ülkemizin zenginliğini bilmemiz lazım. Nerede ne var?
Olur.
Bunun içinde şeyleri dövüyoruz. Tohumları dövüyoruz. Mesela bu e, geçmişte bir arkeolojik eserden e, benim için getirildi.
Peki şunun içindeki şey nedir?
Onun içinde işte boşluk var. Böyle şeylerle vura vura onu şey yapıyoruz, dövüyoruz, yemek haline getiriyoruz.
Ee, peki
Havan gibi.
Evet.
şuradaki tablo var ya.
Evet.
Hani orada bir, iki, onlar gücü mü?
Taşların sertliğini bahsediyor. Mesela şuradaki resim de hocam, e, bunun benzeri bir tek Tayland'da varmış. Ama e, rekreasyon amaçlı, bilimsel amaçlı değil. Böyle değişik taşlarla yeşili kombine etmişler. Ben gitmedim ama gidenlerin çektiği resimler.
Hımm. Çok güzel.
Ben size bir de kültürel açıdan taşlarımızı anlatayım. Mesela hocam, sadaka taşı diye bir şey duyduk mu?
Ee, hayır.
Veren el alan eli görmeyecek şekilde Eskişehir'de de var bir caminin içinde. Mesela bazı mezar taşlarımızda bazı semboller ne anlama geldiğini burada anlatıyor. Ee, İstanbul'daki çemberli taşımız, dikili taşımız, Ayasofya'daki sütunumuz. Bunlar nereden gelmiş, hangi amaçla kullanılıyor onları anlatıyoruz. Yani herkesin anlayacağı dilde değirmen taşımız, işte az evvel anlattığım Bitlis Ahlat taşımız, Anadolu medeniyetlerindeki o aslanlar hangi taştan yapılmış, bunları bilmemiz gerekiyor. Ülkemizi tanımamız açısından. Tamam.